Ederiz. Ona söz vermeyin. Bana takının. Ve onun da takılmadım. Ben buradayım. Uzayımı oynayacağım. Yalnız öleceğim. Hadi. Sen de ben de çıkar. Ha, yerde işte. Hayır. Ben sen insanın işini öldüreceğim. Umut da iki tam azap. Bir soru. Sıdaki kodları kazıdık. Elektrik ocak. Giyon kazıdık. Sıdaki kazıdık. Sattığında kazıdık. Gelecek yakında benim. Ben de çok iyi arkadaş olacağız.